on, on bir, on ikinci soruları metne göre cevaplandırınız. Metnimi okuyorum. My name is Hakan. I have a friend from Italy. She is fourteen and her name is Judy. She is at eighth grade. She likes jazz, but I can't stand it. I think it's so boring. My favorite music is hard rock. Our music preferences are different from each other, but we love talking about our lives. Bakalım, paragrafımız genel olarak basit kelimelerden oluşan güzel bir parça. Hakan diye birinin Judy diye biriyle kurduğu arkadaşlıktan bahsetmiş. Judy, İtalya'da yaşayan, on dört yaşında sekizinci sınıfa giden bir kız. Caz müziğinden hoşlanıyor. Ama Hakan ne diyor? Ben ona katlanamıyorum diyor. I can't stand it bir kalıptı. Katlanamıyorum, dayanamıyorum anlamında. I think it is so boring. Bence çok sıkıcı diyor. My favorite music is hard rock. Peki Hakan'ın sevdiği müzik türü neymiş? Rock'mış. Our music preferences are different. Bizim müzik seçeneklerimiz, tercihlerimiz birbirinden çok farklı ama biz yine de birbirlerimizin hayatları hakkında konuşmaktan hoşlanıyoruz diyor. Sorulara bakalım. Hakan bla bla bla. Hiçbir şey vermemiş elimde. Hakan'ın genel bilgileriyle ilgili soru soracak. Elimde ne var? Hakan'ın hard rock sevdiği var. Caz müziğe katlanamaması var. Ve Judy diye biriyle, İtalyan olan, on dört yaşında olan, sekizinci sınıfa giden Judy diye biriyle arkadaşlık etmesi var. Seçeneklerime bakıyorum. Is seventh grade. O söylememiş ne olduğunu. Hakan'la ilgili o bilgi elimizde yok. Adana'yı elerim. Likes jazz. Tam tersi. Kim seviyordu caz müziği? Judy seviyordu. Ama Hakan ne diyordu? I can't stand it. Dayanamıyorum o müziğe diyordu. Bolu da kesinlikle yanlış. Lives in Italy. İtalya'da yaşayan kimdi? Judy'ydi. O yüzden Hakan bildiğimiz Türk Hakan. O da değil. Denizli'ye bakıyorum. Loves hard rock. Ne diyordu? My favorite music is hard rock diyordu Hakan. O yüzden doğru cevabım Denizli. on birinci soru. Judy bla bla bla. Bu sefer Judy ile ilgili bilgi sorulmuş. Judy ile ilgili elimde ne var? Hakan'la arkadaşlık yaptığı var. on dört yaşında olması, caz müziğini sevmesi, sekizinci sınıfa gitmesi. Bunlardan biri var. Başka elimde bir şey yok. Seçeneklerime bakıyorum.
Judy is from India. Hayır, nereliydi? Italy. İtalyandı bu. Adana'yı eledim. B has an E friend. Evet, Hakan'dı değil mi arkadaşı? Arka o yüzden bu elimde dursun. C. Prefer rock. Rock müziğiyle ilgilenen kimdi? Hakan'dı. Judy diyor soru kökümde. Dikkat. O yüzden Ceyhan'ı da elerim. Judy is Spanish. Hayır, İtalya'daydı. İtalyan yani. O yüzden doğru cevabım Bolu. Son soruya bakıyorum. What does Hakan think about jazz music? Ne diyordu? I can't stand it. Katlanamıyorum, dayanamıyorum. Yani hiç sevmiyor. Adana'ya bakıyorum. He likes it. Seviyor mu? Hayır. Neyden hoşlanıyordu? My favorite music is hard rock diyordu. Adana olamaz. B. He doesn't like it. Sevmiyor muydu? Evet, sevmiyordu. Bolu elimde bir kalsın. He prefers classical music. Ne Hakan ne Judy ikisinden de klasik müzikle ilgili bir tercihleri söz konusu değildi. Ceyhan'ı eliyorum. He wants to listen to jazz. Caz dinlemek istiyor muydu? Hayır. Ne diyordu? It's so boring. Çok sıkıcı diyordu. O yüzden doğru cevabım Bolu.